Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere kendime aldığım Renault beş yani Super beş olarak adlandırılan aracı tanıtacağım. Aracın motoru bir nokta bir, beygir olarak da kırk yedi beygir arkadaşlar. Bu aracı bu şekilde aldım ben. Koleksiyon olarak diye geçiyor. Koleksiyon olarak geçmesinin sebebi de otuz yılı aşkın araçlar koleksiyon olarak geçiyor arkadaşlar. Bu araç seksen sekiz modeldir. Sadece elli yedi bin kilometrede. Ama estetik olarak çok güzel duruyor benim gözüme. seksen sekiz model olmasına rağmen. Aracın üstündeki her şey orijinal. Ee, onun dışında söyleyeceklerim, sürerken çok keyif alıyorum arkadaşlar bu aracı ben. Çünkü çok rahat ve konforlu. Tabi araçtan beklentileriniz neler ona göre değişir. Ama ben bu aracı sürerken keyif alıyorum. Birçok araç sürdüm. Ama bu başka keyif veriyor. Öyle diyeyim. Bu araçta yapacağım tek şey siyah olan parçaları tekrardan boyamak. Burada hafif sürtmeler var. Bütün siyah parçaları boyayacağım arkadaşlar. Onun dışında sağ ön çamurlukla ön kaputu boyayacağım. Ufak bir ezilme var burada. Kaputta da dolu izleri var. Araba estetik olarak güzel duruyor. Onun dışında söyleyeceklerim, bu araç beş yıldır garajda yatıyor. Ee, aracı aldığım kişi aracın ilk sahibi. Sadece elli yedi bin kilometre sürmüş bu aracı. Aracın motorunda ya da herhangi bir şeyinde hiçbir sıkıntı yok. Çürüme mürüme dahi hiçbir şey yok araçta arkadaşlar. Aracı muayeneye soktum, sıfır defo çıktı. Cam tavanı var arkadaşlar. Bu modellerde bazı e, çoğunlukla cam tavan olmuyor ama bu araçta cam tavan var. Bütün camlara da baktım, hepsi seksen sekiz model orijinal camlar. Değişmemiş. Farlar değişmemiş. Tarih olarak gene seksen sekiz. Arka stoplar seksen sekiz. Onun dışında diyeceklerim, aracın içi böyle arkadaşlar. Kılıfla kullanıyor ee, aldığım kişi arkadaşlar. Hep kılıfla kullanmış. Aracın koltuklarını göstereyim. Koltuklar böyle. Bir yaptığı tek şey teybi değiştirmek olmuş aldığında. E, Pioneer C D'li teyip var. Onun dışında motor içini göstereyim. Aracı çalıştırırken e, bunun adını unuttum Türkçesini. Burada starter deniyor arkadaşlar buna. Buna kaldırıp çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü motor Ee, soğuk olduğunda çalışmakta zorluk çekiyor. Onu çektiğimiz zaman ise hafif gaz veriyor. Rolantide çalışıyor öyle kendince. Isındıktan sonra indirebilirsiniz. Ondan sonra kendi çalışmaya devam eder. Motorumuz bu. Temiz duruyor arkadaşlar. Herhangi bir yağ akıntısı falan hiçbir şey yok. Araç temiz. Aracın tek sıkıntısı, <laughs> aracı bu anahtarla çalıştırıyoruz. Kapıları bununla açıyoruz. Bu da benzin depomuzun anahtarı. Yani hepsinin farklı anahtarı var. Tek sıkıntısı bu arkadaşlar. İsterseniz aracı sürelim bir. Bakalım nasıl, keyif veriyor mu gerçekten. Tabii üst camı kapatmamız gerekiyor. Su girebilir. Arkadaşlar aracı çalıştırırken hafiften çekiyoruz bunu. Rolantide çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu hafiften gaz veriyor. Motor soğuk olduğu için gaz vermesini sağlıyor. Hafiften indirdiğimde görürsünüz motorun sesi biraz kısılacaktır. Motor soğuk olduğu için bunu yüksekte tutmam gerekiyor ki motor ısındığı zaman kapattığımda istop etmesin diye. Hani böyle bir şey var bunda. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Onun dışında aracın iç dizaynı böyle arkadaşlar. Hani gayet keyifli benim için. Üstte cam tavan var. Hani koltuk rahat. Buradan açılıyor. Buradan açılıyor arkadaşlar kapılarımız. Onun dışında bir tur atalım. Açalım. Bir bakalım nasıl duruyor. Işıklı da böyle duruyor arkadaşlar. Aracımızı sürebiliriz arkadaşlar. Isınmıştır motorumuz. Emniyet kemerimizi takalım. Bunu indirebiliriz. Büyük ihtimalle ısınmıştır. Kapımızı kilitledik. El frenimizi indiriyoruz. Aracımız hazır arkadaşlar. Sürebiliriz. İndirdik. Müzik de dinleyelim. Bakalım takalım ne müzik var içinde.
Tabii eski bir müzik var. Sürüş olarak gayet iyi. Böyle takılacağız işte. Dediğim gibi arkadaşlar sürüş olarak çok keyifli. Arka silecekleri de buradan çalıştırıyoruz. Tuşa basıyoruz, çalıştırıyoruz. Gayet keyifli ya. Bu aracı satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. İyice bir temizleyeceğim her yerini. Cumartesi olsun, pazar olsun, güneşli olduğunda alıp çıkacağım. Çünkü çok keyif veriyor sürerken. Bu arada araç dört vites. Bir de geri beş vites oluyor. yüz seksen kadran koymuşlar ama en fazla çıkacağı çıksın çıksın yüz kırka çıkar arkadaşlar. Müzik de güzelmiş bu arada. Aracımızın sürüşünde ya da e, gidişinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Devir göstergesi tabii ki yok. Sadece hız göstergesi ve benzin göstergesi var. Hani direksiyon olarak da rahat arkadaşlar. Zorlama gibi bir durum yok çevirirken. Sadece durduğumuz yerde çevirirsek zor çevrilir. Dediğim gibi bu araç koleksiyon olarak geçiyor. otuz yılı aştığı zaman koleksiyon olarak geçiyor bu araçlar. Herhangi bir araç olsun otuz yılı geçtikten sonra koleksiyon olarak kaydettirebiliyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Araç bu. Araç bittiğinde bir de videoyu çekeceğim. Çünkü benim çok hoşuma gitti bu araç. Sizin de sizinle paylaşmak istedim bu aracı. Hani ben birçok araba alıyorum. Onlara videoyu çekmedim ama bu aracı çekme gereği hani bu araçtan yüksek performans bekleyemezsiniz. kırk yedi beygirlik bir araç. Anca böyle hızlanır.
Onun dışında frenler tabi A B S M A B S yok. Sürerken dikkat etmek gerekiyor. Tavanı da açtık. Hep yağmur suları doldu, üstümüze dökülüyor yavaş yavaş. Keşke açmasaydık ama yapacak bir şey yok. Artık dökülecek üstümüze.